Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. üç dört beş A Y T matematik denemelerinden altıncı denemenin yirmi altıncı sorusunu sizlere farklı bir videoda yüklemek istedim. Çünkü T'ye almayla ilgili e, tekrar soru istiyordunuz. Hazır bunu görmüşken de ayrı bir soruda iki farklı çözümle tekrar bu soruyu sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi buraya baktığımızda x türevi sıfıra giden bir ifade ve burada da f türevi x var. Dolayısıyla integralde kolay hesaplanabilen bir ifade olduğu için buradaki integrali hesaplayabilmek için hemen kendimize t yazarsak türevi sıfıra gideni t'nin altına, integrali hesaplanacak olanı da i harfinin altına yazdım. Şimdi türevimiz sıfıra gidene kadar türev alıyorum. Türevi bir, türevi sıfır. İntegralini aldım. Fx integralini aldığımda integral fx çarpı dx olacaktır. Artı eksi artımı koydum. Çapraz çapraz dediğimde buradaki integralin sonucu bu çarpımdan gelecektir. Şimdi burayı tekrar düzenleyerek yazalım. Sol tarafta bir sıkıntımız yok. Fakat sağa baktığımızda sıfır ve eksi bir olan sınırlarımıza alışkın değiliz. Hemen burada sınır değişikliği yaparsak bunların yerini değiştirdiğimizde alt sınırımız eksi bir, üst sınırımız sıfır olurken bu integrali ise eksi ile çarpmış oluyoruz. O zaman hemen burada gelelim ve iki parantez açalım. Buradaki integral artık bunların çarpımı, yani x fx eksi integral fx çarpı dx olarak gelecektir. Hemen burada sınırlarımıza baktığımızda sıfır iki, buranın integrali alınmış olduğu için yana bir çubuk koyduk. İntegral alındıktan sonra sınırlarımızı yazdık. Buradaki integral alınmadığı için sıfırdan ikiye kadar ki integral olarak bunu da belirlemiş olduk. Hemen burayı düzenleyerek devam edelim. iki diyelim. iki koyduğumuzda iki çarpı burası f iki olacaktır ki onun da bize iki olduğu verilmiş. Eksi sıfır koyduğumuzda zaten sıfır olarak gelecektir. Tekrar eksimizi koyalım. sıfırdan ikiye kadar fx dx sıfır ile iki arasında f fonksiyonun altında kalan alan olarak ifade edilebilir. Buradaki karenin alanının dört olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla buradaki integral yerine b artı dört diyebiliriz. Önünde eksi olduğu için hemen bunu içeriye dağıtırsak burası eksi b eksi dört gelirken önünde de dört olduğu için bunlar birbirini götürsün. Yani eşitliğin sol tarafında eksi iki b'yi elde etmiş olalım. Hemen sağ tarafa geçelim. Burada da elimizde eksi üç var. Buradaki integrali hesapladığımızda yine aynı t'den x fx eksi bu ikisinin çarpımı integral fx dx geldiğini biliyoruz. Yine sınırlarımızı yazarsak burası integral alınmış halde olduğu için sıfır ve eksi bir sınırlarını, burada ise integralin ucuna sıfır ve eksi bir sınırlarımızı yazdık. Şimdi burayı da tekrar düzenleyelim. X gördüğümüz yere sıfır koyduğumuzda sıfır bunu yutacak, yani sıfır olacaktır.
Eksi diyelim ve x gördüğümüz yere eksi bir koyarsak eksi bir çarpı f eksi bir olacaktır. F eksi birin eksi üç olduğunu biliyoruz. O zaman ikisinin çarpımından üç, buradan eksi üçe ulaşmış olacağız. Yani eksi üç çarpı eksi üç eksi diyelim. Şimdi gelelim buradaki integrali. Eksi birden sıfıra kadar fx ile x ekseni arasında sınırlı bölgenin alanına baktığımız zaman burada bire üçlük bir dikdörtgen var, yani alanı üç. Buradaki toplam alan üç artı a, fakat x ekseninin altında kaldığı için bunu integrale döktüğümüzde eksi üç eksi a olarak yazmalıyız. Hemen yine bu eksiyi içeri dağıtırsak buradan artı üç, ee, yine bunu eksiyle çarptığımızda artı a gelecektir. Yani eşitliğin sağ tarafında ise eksi üç a'ya ulaşmış oluruz. Hemen buradaki eksilerimizi e, götürmüş olalım. Şimdi buraya tekrar baktığımızda a'nın alanı bize on iki olarak verilmişti. Dolayısıyla burası on iki ise iki b eşittir çarptığımızda otuz altı. Buradan da b alanını eşittir on sekiz olarak C şıkkında bulmuş oluruz. Şimdi bunları silelim ve tekrar e, bu soruyu normal klasik yöntemimizle yapalım. Hemen sınırlarımızı tekrar değiştirelim. Burası eksi bir, sıfır, alışkın olduğumuz hale getirelim ve önüne eksi koyalım. Şimdi buradaki integralleri hesaplayabilmek için birincinin türevi çarpı ikinci aynı kaldı. Bunun yanına fx ekleyip çıkardığımızda sıfırdan ikiye kadar x çarpı f türevi x, ifadenin değerini değiştirmemiş fakat görüntüsünü değiştirebilmiş oluruz. Artı fx eksi fx dedim. Ee, aynı şekilde burada da eksi üç çarpı integral eksi birden sıfıra x çarpı f türevi x'imiz vardı. Buna da bir fx ekleyip tekrar fx çıkarttım. Şimdi buradaki ifadeye baktığımız zaman birincinin türevi x aynı kaldı. Burası ise f aynı kaldı ve x'in türevi bir. Dolayısıyla burası x çarpı fx'in türev açılımıdır diyebiliriz. Çarpımın türevinden geldiği için. Yanında da eksi fx'imiz vardı. Şimdi buradaki integralleri hesapladığımızda iki diyelim ve parantez açalım. Burada türev integrali götürecek, yani x çarpı fx kalacak elimizde. Eksi bunun integralini de sıfırdan ikiye kadar fx çarpı dx olarak yazmış olacağız. Şimdi eşitliğin sağ tarafına geçtik. Yine eksi üç diyelim. Ee, burası yine x çarpı fx'in türev açılımından geldiği için burada da yine türev integral birbirini götürecek. Yani x fx kalacak. Ee, eksi burada da integralimizi aldığımızda eksi birden sıfıra kadar fx çarpı dx'e ulaşmış olacağız. Şimdi burada yine integralimizi aldığımız için hemen integralin sınırlarını şu çubukla iki sıfır olarak, burada yine aynı şekilde sıfır eksi bir olarak yazabiliriz. Bundan sonra yine aynı üst sınırı koyduk.
iki parantezinde iki f iki eksi sıfır koyduğumuzda sıfır gelecektir. Eksi sıfırdan ikiye kadar fx'in integrali yine buradaki alanla ifade edilecek. Dolayısıyla b artı dört olacaktır. Eşittir diyelim eksi üç. Burası yine sıfır koyduğumuzda sıfır oldu. Eksi dedik. Eksi bir koyduğumuzda burası eksi bir çarpı f eksi bir ki onun zaten eksi üç olduğunu daha önce de bulmuştuk. Eksi, eksi birden sıfıra kadar ki buradaki alan üç artı a ise buradaki integral değeri bunun eksilisi olacaktır deyip tekrar bu ifadeyi düzenlediğimizde bu yöntemle de yine aynı sonuca ulaşabilmiş olacağız. Umarım açıklayıcı olmuştur. O t'yi alma yöntemini de e, tekrar kullandığımız e, bir soruyu daha sizlere göstermek istedim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.